O, o artık soymaya başladım. Hemen kaçmam gerek ve birisinin parasını soymam gerek.
Allah zombi.
Lan, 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 dur lan, dur. Ta ta.
Allah zombi geliyor.
Lan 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 dur.
Lan bu zombi.
Lan dur.
Hapse girmedi mi?
Ha.
Eyvah. Koş. Koş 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 koş. Hemen kaçmam lazım.
Lan nişan almam çok kötü.
Polis. Polis. Polis nerede?
Oraya, oraya giremem, kaçmam gerek. Motoruma binip kaçmam gerek.
Hemen helikopteri yukarıdan helikopteri kaçırmam lazım. Hemen hemen. Hemen uçurmam lazım.
Kaçmam gerek. Dur.
Duyduğuma göre burada zombi varmış amirim.
Lan.
Tamam hemen yakalayın o zombiyi.
Kaçmam gerek. Artık sesimi değiştirmem gerek. Normal insan bir ses, ten rengimi falan değiştirmem gerek acil.
Ben ne kadar zombi yakalamam.
Ee, çalılıklarda zemzem falan bir su olması gerek. Arkadaşım demişti çünkü. Ee, şurada. Evet, burada olması gerek. Hemen şuradan içeyim şunu. Oh, tamam. Allah'tan şu an zombi gibi yürümem gerek sadece.
Burada bir yerde olmalı.
Normal insan gibi yürüyemiyorum. Çok ağrıyor bacaklarım ve çok ağrıyor. Hemen normal insan gibi dolaşmam gerek. Banka falan soymam gerek. Şöyle gideyim, gideyim hemen.
Hayır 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 zombi geliyor.
Aa, şöyle gideyim. Bankayı soymam gerek. Bankadan para çekmiş gibi yapıp bankayı soymam gerek. Hızlı bir şekilde. Tamam, bankada kimse yok. Koş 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 koş. Para çok lazım bana. Hadi hadi. Aa, la biri var. Biri var.
Banka soy.
Son anda koşmam gerek. Kaç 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 kaç.
Burada burada. Aa gel buraya.
Aa, e, e, aldım.
Gel lan buraya.
Kaç. E, e.
Tutun. Polisler tutun.
Kaç kaç.
Polisler yakalayın. Gel buraya dedik. Gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın.
Tam kaçabilirim. Hadi.
Bence o gizli geçide girdi. Hayır burada yok.
Hayır, gizli geçide girme. Gizli geçide iyi ki girmedi. Dur, şu motoru şuraya bırakıp şuraya gidebilirim.
Neredesin lan? Kaldır elleri oğlum, kaldır kaldır.
Hadi. Eh, tamam. Şurada bekleyebilirim.
Motoru burada.
Şurada bekleyebilirim şu anlık.
Kaldır ellerini çabuk çabuk. Aranıyorsun zombi, çık dışarı.
Allah. Zombi diyor bana ya. İnsanım ben. Dur. Normal insan gibi hareket etmem gerek.
Zombi olduğunu söyledim.
Lay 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 lay.
O biraderim, biraderim.
Efendim abi.
Burada bir zombi olmalı. Gördün mü?
Hayır görmedim. Kolay gelsin.
Bak, bak doğruyu söyle bak.
Gerçekten görmedim ya. Ben daha yeni geldim.
Tamamdır. İyi günler.
Ucuz atlat. İyi günler. Ucuz atlattık. Hemen.
Müdürüme söyleyeyim, zombiyi bulamadık ya.
Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Oh, kaçmam gerek. Hemen polis merkezine gidip o zombiyi gördüm diyecek.
Ne?
Ondan sonra da ondan sonra da ben buradaki polislerin silahlarını alacağım.
Polise gideyim, zombiyi araştırsınlar ya.
Ee, kimse var mı? Kimse var mı? Yok herhalde. E, kimse var mı acaba? Ha, merhaba merhaba.
Ha, merhaba.
Şey siz bir zombi demiştiniz ya bana.
Evet.
O şu an bankada görmüştüm ben onu.
Nerede?
Bankada soyuyordu. Müdahale etmeye çalıştım. Çok böyle öldürecekti. Ben de o yüzden size hemen geldim. Bankada şu an.
Hmm, ciddi mi zombi bey?
Evet. Ne? Ben zombi değilim.
Gel lan buraya, ellerini bağlayacağım.
Ben zombi değilim. Oh.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun lan? Polis merkezi. Hayır.
Şuraya saklamam gerek.
Nereye gitti lan? Helikopterle arabaya basacağım. Helikopterle arabaya basacağım.
Oo. Burası çok güzel yer. Burada bir süre kalsam iyi olacak. Şuradan bakayım da ona.
Hadi hemen hemen.
Aa, gitmiş.
Arayın.
Hemen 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 hemen. Hemen silahları almam gerek. Hop. Hop. Şöyle.
Zombi düştü. Aa yüz altı atla. Atla atla.
Hemen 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 bankaya gitmem gerek.
Kaldır elleri. Zombi neredesin zombi?
Ay.
Allah vermeyelim. Ah, gel buraya.
Kaçmam gerek.
Polisler yakalayın polisler.
Buradan gelirse bomba atacağım.
Yukarı çıkmalı yukarı. Aa burada. Burada değil. Yan, yanlış görmüşüm. Allah bomba attı. Allah.
Sonra da bomba attım.
Oo.
Helikopter. Kaçmam gerek. Evet, hemen kaçmam gerek. Bu helikopter nasıl uçuruluyor ya? Lan! Ha, şuna basacağız herhalde. Allah! Lan ne oluyor? Ha, tamam.
Eyvah! Bu zombi! Sıkı zombi!
Kaçmam gerek, kaçmam gerek. Allah! Allah! Allah!
Gel buraya!
Hayır, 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 hayır.
Düşüyor! Düşüyor düşüyor tutun! Polisler!
Hayır.
Gel lan buraya!
Ah!
Aa düştü.
Ah!
Ne oldu lan? Şunu kaldıralım da ellerini Hemen.
Ah! Oh. Oh.
Hemen bunları bunu polise söyleyeyim.
Kaç.
Buraya bağladım onu.
Kaçmam gerek. Ah. Ah. Ah, kaç.
Polis bey çabuk gel, bağladım zombiyi.
Ah, kaçmam gerek.
Tamam hemen hemen hemen. Merkez.
Geliyorlar. Hayır. Buraya girmem gerek. Saklamam gerek. Şu sinema.
Anlaşıldı A V M'de anlaşıldı.
Sinemaya iyi olur.
Çabuk çabuk.
Şu el,
Sinemacı zombiyi gördün mü?
ellerimi nasıl çözeceğim?
Evet gördüm, içeri girdi. Çok korktum. Hemen hemen geri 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 geri.
Buraya gelirse halledeceğim.
Nerede zombi? Neredesin?
Ah, içeri girmiş. Kaç.
Sinemacı bizimle dalga mı geçiyor? Burada yok.
Aa!
Burada mı? Burada da değil.
Ta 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 ta. Ah!
Al buraya, gel buraya.
Ah! Ah!
Gel buraya.
Araba. Araba gitmiyor. Aa, gitmiyor.
Gel buraya, bağlayacağız ellerini.
Hayır.
Bağlayalım şimdi.
Hayır.
Hadi gel bakalım gel. Götüreceğim seni o. Oradan çıkma en az on yıl sürer lan.
Hayır.
Lan delirtme beni.
Ah. Tamam, vurma ya.
Dön sağa dön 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 zombici ya.
Kaç kaç kaç.
Gel buraya.
Ah. Ba ah.
Sıkıştırın polis.
Ah. Ah.
Sıkıştırın.
Ah.
Havuza atın, havuza atın.
Hop. Ah.
Atın havuza.
Hayır. Hop. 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 Hop.
Tutun onu tutun.
Hop. Ah, yüzme, yüzmem gerek.
Hadi hadi.
Sıkıştım.
Gel buraya. Nasıl nasıl silah olabilir?
Aa, cam burası.
Şimdi geç lan. Geç lan öne.
Öf. Hapse girmek istemiyorum.
Hapse girmeyeceksin zaten. Hapsten daha büyük bir şey.
Hayır.
Yürü lan. Gir lan buraya. Buradan kurtulman en az on yıl sürer. Görüşürüz.
Bur- burada silah var ama. Hemen şuraya gelmem gerek.
Oldu. Şu zombiden de kurtulduk ya.
Hop. Bir tane daha patlatmam gerek. on yıl sonra. Patlatınca buradan kurtulmuş olacağım. Şöyle. Ah, hemen kaçmam gerek. Sonunda on yıl geçti ve sonunda çıktım. Bu kapı ah, çıkmış. Yağmur yağıyor. Ah. Bu da kim böyle?
Ben sana artık iyi iksir attım. Ben bu şehrin bilinmeyen büyücüsüyüm.
Ne? Gerçekten mi? Beni beni insana dönüştür lütfen. Oh. Gerçekten insana dönüştüm ve yakışıklı oldum. Vii. Çok teşekkür ederim. Peki benim adım neydi? Onu biliyor musun acaba?
Lakabın zombi artık ama adını ben de bilmiyorum. Ne bileyim, bana niye soruyorsun? Hmm, aslında şu büyüyü yaparak adını bulabiliriz. Oo.
Oo.
Neymiş adım?
Adım Berat'mış.
Efendim?
Adım Berat'mış.
Gerçekten Berat. Vay be. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Ee, son bölüm oldu.
Evet.
Yaklaş istersen biraz.
Yani
Son bölüm.
arkadaşlar
Çok istemiştiniz ikinci bölümün gelmesini ve biz de çektik. Şimdi de benim ek...
güzel olduğunu düşünüyorum. Çok uğraştık arkadaşlar. Bir like'ınızı alırız.
Arkadaşlar şimdi benim ekranımdan izlediniz ikinci bölümde. Birinci bölümde Kuzey'in ekranından izlemiştiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.